Evet arkadaşlar, Tolga Ayvataş Motovlog'a hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle unutmadan şu alttaki abone butonuna bir tıklayın arkadaşlar. Abone olun, beğenin, takip edin. Zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ilk etapta bunlar bizim için çok önemli. Her zaman önemli olacak çünkü abone sayımızı her zaman arttırmamız lazım. Bunun dışında bugün bir karma bir video ile karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu karma video nedir? Hemen açıklayayım. Trafikte benim başıma gelen farklı zamanlarda çekilmiş görüntülerden işte kazadır, güzel anlardır. Bu tarz şeyler arkadaşlar. Onları bir derleme yapıp sizlerle paylaşacağım. İçinde güzel görüntüler var. İçinde kıl payı atlatılan kazalar var. Güzel, keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Selamun aleyküm. Bu tramvay mahvetti burayı ya.
Maalesef, maalesef.
Senin motor diyor aralardan da geçmez.
Aynen, ben bekliyorum böyle.
<laughs>
Demir yolunda çok rüzgarlı. O yüzden buradan geldim.
Aynen. YouTube kanalı var benim, Tolga Ayvataş diye.
Tolga Ayvataş.
Evet.
Tamam, takip edeceğim.
Oraya şey yaparsın, abone olursun.
Tamam.
Daha yeni kanal, 8-9 tane video var ama bakalım. Büyüyecek yavaş yavaş.
Emek verirsen büyür ya. Ama emniyetlisin, aman dikkat et.
Evet evet, doğru diyor. Bizim şeyle işimiz yok ya. Nedir onun adı? Öyle serserilikle falan işimiz yok yani. Efendilikle olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın zaten.
İnşallah olur.
Ben şöyle soldan gidiyorum ufak ufak. Selamun aleyküm. Nasıl, güzel mi Trendyol bu? He? İyi değil mi? Kazancı falan iyi mi?
Kurtarıyor ya çok şükür.
Kimi diyor akı bokunu kurtarmıyor falan diyorlar da. Yakıt makıt içine girdi mi işte bağ kuru ıvırı zıvırı.
Ya şöyle söyleyeyim, benim aylık 5000 lira giderim var. 15 kazanırsam 5 gidiyor, 10 sana kalıyor.
İyi gene, Allah bereket versin.
İnsanlara yetmez mi onu bilmiyorum yani.
Yeter abi, 10 milyar neyine yetmeyecek ya. YouTube kanalı var, Tolga Ayvataş kanalın ismi. Takip et oradan beni. Abone ol. Her hafta böyle bir tane video atıyorum. Belki yer veririm yani şeylere de, böyle kesitlere de. İyi, görüşürüz kardeşim. İnşallah ciddi bir şey yoktur. İnşallah ciddi bir şey yoktur arkadaşlar. Bakıyoruz. Ha, yaralanma falan yok arkadaşlar.
Az daha taklayı atıyorduk az önce. Oo, gazcı tim buldum bir tane arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Var mı?
Dur şöyle.
Kanka nereden çıktın ya?
Ben sizi gördüm, arkanızdan geldim. Nasıl?
Motorları yıkamaya gidiyorduk be.
Ben Ege Kent'e giriyordum, sizi görünce döndüm. <laughs> Baktım gazlıyorsunuz, arkanızdan yapıştırdım ben de. <laughs>
Kaç model?
2021. Güzel ya bunlar, ben aldım, memnun kaldım. Japon kullanıyordum ben hep. İlk defa böyle bir şey yaptım, aldım.
Yani 2016 model sattım bunu aldım.
Güzel yani. Vallahi bu daha iyi ama ya, daha torku morku daha yüksektir bunun yani.
Tolga Ayvataş mı?
Aha evet kardeşim. Aynen. Bu değil de diğerini et, onu da et, fark etmez. Ha o.
Kanki ön kaldırayım sana. Kanala konumuz olsun.
Tamam, giderken kaldır şimdi.
Buradan sen misin değil mi?
Şu an kayıtta ya. Az öncekileri falan çekti hep. Ya kapanmadıysa kamera çekmiştir yüksek ihtimal.
Organize geri, o yolu geri döneceksen buradan dönmen lazım.
Ha buradan döneceğim. Buradan geriye Ege Kent'e döneyim.
Ayakkabım üstüm buz gibi kanım. Azer baba söyle dardayım. Batuflex C5 ralli. Olduk beyefendi. Paraları saymam.
Evet arkadaşlar, yolda iki tane arkadaşla denk geldik. <laughs> Çocuklar bayağı çılgın. Genç arkadaşlarımız. mt25 olan arkadaş bayağı teker falan da yaptı. Abi kaydı al falan ya <laughs> da dedi. Aldık kaydı. Şöyle ufaktan da bir gazladık. YouTube kanalının adını verdim arkadaşlarıma. Şimdi döndüm, devam ediyorum arkadaşlar. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, önerilerinizi sunmayı unutmayın. Buralar değerlenecek arkadaşlar. Şimdiden yerinizi alın. Bu videolar yaz kış devamı gelecek. Yaz kış içerik izlemek istiyorum. Abi kış gelince içerikler düşüyor, kimse bir şey paylaşmıyor diyorsanız kanala abone olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava yağmurlu. Biz her daim motorun üstündeyiz arkadaşlar.